Şu an bir gözaltı işlemi uyguluyoruz size.
Hani?
Gelin buraya.
Geldi.
Çanta nedir?
Arkadaş yurt dışından gelmiş.
Hı hı.
Viski getirmiş, çikolata getirmiş.
Aç işini. Aç bakalım.
Tamam, açabilir misiniz?
Viski.
Hı. Abi içerideyiz.
Bu ne ya?
Doğrudur abi.
Baklava olarak bunu mu aldınız?
Tamam abi.
Nedir bunlar?
Evet Engin Bey.
Nedir bunlar?
Tamam, bırakabilirsiniz Engin Bey.
Şöyle bir açın. Açın bir. Açın.
İyi kumpas yap.
Tamam, siz makası bırakın. Bir üst araması yapacağım size. Ceplerinizi boşaltın.
Çağır gelsin bakalım. Buraya gelsinler.
Başka bir şey var mı? Yok yok.
Tamam.
İçin kimin? Kime ait?
Arkadaş getirdi, yeni getirdi. Beş dakika önce getirdi.
Ne amaçla getirdi?
Ee, yurt dışından gelmiş.
Hı hı.
Çikolata ver dedi. Viski getirdim abi dedi. Bıraktı gitti. Yine beş dakika önce.
Bu ne için? Para?
İnan bilmiyorum.
Yani bırakırken ne söyledi?
Abi hediye getirdim geldim ben.
Bu da mı hediye?
Evet.
Yanlış, yanlışlıkla mı koydum?
Hayır hayır şöyle. Şu şekilde. Abi Tayland'dan geldim dedi. Yurt dışından geldim dedi. Viskiyle sana da çikolata aldım geldim dedi. Açıp bakmadım bile, koydum oraya.
Tamam.
Anladım. Tamam.
Hakkınızda gözaltı kararı var bu saat itibariyle. Telefon şifresini not alın. Kaç telefon şifresi?
Şusu diyebileceğiniz bir şey var.
Yok hayır hayır.
Yani silahtır, başka bir şeydir.
Hayır hayır.
Yok değil mi?
Yok yok abi.